Horasan, güneşin doğduğu yer ya da doğu anlamına geliyor. Horasan, İran'ın kuzeydoğu yakasını kapsayan ovalık ve geniş bir bölgedir. Horasan kuzeyde Türkmenistan, doğuda ise Afganistan ile komşudur. Bu bölge farklı etnik, mezhepsel ve dinsel yapıların olduğu bir bölge olarak biliniyor. Aynı zamanda Horasan İran'ın doğuya açılan kapısıdır. Çünkü Horasan İran'a yönelik tüm askeri saldırıların ve doğudan İran'a göç eden milletlerin de kapısıydı. Kürtler de bu bölgenin demografik yapılanmasını teşkil eden etnik yapılardan biridir. Kürtlerin bu bölgeye ne zaman yerleştikleri tam olarak bilinmiyor. Öyle görünüyor ki Kürtler tarihin çok eski zamanlarında bu bölgeye yerleşmişler. Kürtlerin Horasan'daki varlığında ilk söz edenler Müslüman yazarlar ve gezginlerdir. Örneğin El-Estehiri Hicri 4. yüzyılda göçebe Kürt aşiretlerinin Horasan'daki varlığından söz ediyor, deve ve keçi sürülerinin sahipleri olduğunu yazıyor. Ayrıca İbni Hukil, Horasan'da Endeğ şehrine işaret ediyor ve koyun ve deve sürüleri olan 7 Kürt köyünden söz ediyor. Bunların da dışında büyük tarihçi El-Mesudi Horasan'ı Kürt aşiretlerinin yaşadığı bir bölge olarak işaret ediyor. Hicri takviminin 7. yüzyılında Yakut el-Hamevi Herat ve Nişabur arasına düşen Kuhistan'da Kürtlerin varlığına dikkat çekmiştir. Dikkati çeken husus, bu yazarlar Horasan'daki Kürtlere ilişkin gerekli detaylı bilgiler vermemişlerdir. Bundan dolayı, biz bu aşiretlerin isimlerini, toplumsal konumlarını ve siyasi rolleri hakkında çeşitli kitapların sayfalarındaki kısa bilgiler dışında bir şey bilmiyoruz. Meşhur tarihçi İbnül Esir, Horasan komutanı Ebi Ali bin Muhtac'ın ordusundaki büyük Kürt gruplarının varlığından söz ediyor. Horasan Serdarı miladi 944 yılında Rukin el-Devle el-Bihudi'ye karşı savaşlarda bu Kürtlerden yararlanmıştır. George Korzun Kürt Keli adlı bir Kürt aşireti Horasan ve Sistan bölgesinde bir devlet kurdu, bu devlet Kirt diye biliniyor demektedir. Bu devlet, 1345 ila 1383 yılları arasında varlığını sürdürdü diyor. Söz konusu kaynak, Kürt devleti olduğunu vurgulayan ilk kaynaktır. Hatta kitabında bir grup Kürt devleti ve mirliğinin isim listesini veren Şerefname'nin yazarı da bu devletten söz etmemiştir. Kürt tarihçisi Şeyh Muhammed Merduhi Kürdistan tarihi üzerine yazdığı eserinde, Kürt Keli aşiretinden söz ediyor.
Orta Çağ'ın sonlarında bazı kaynaklar Horasan'daki Kürtlerin varlığına işaret etmişlerdir. Timurleng'in anılarında Horasan'daki Kürtlerden söz ediliyor ve Kürdistan'dan Kuçan şehrine geldiklerini söylüyor. Timurleng'in anılarındaki bu tespit, Horasan Kürtlerinin Kürdistan'dan oraya gittiklerine dair en açık ilk tespittir. Ayrıca İspanyol gezgencisi Clavijo, kitabında Horasan Kürtlerine dikkat çekiyor. Clavijo, 1405 yılının Ocak ayında Kuçan şehrine varıyor ve şöyle yazıyor: bu şehir Med bölgesinin ilk şehridir. Halkı Kürdler ve Taciklerden oluşuyor ve Şii mezhebindeler. Kürtlerin Horasan'daki gerçek ve en geniş varlığı Safevilerin ilk dönemlerine dayanıyor. Bu dönemde Kürtlerin yoğun bir şekilde Horasan'a yerleşmeleri ve yerleştirmelerine dair tarihsel kaynaklar mevcuttur. O dönem Horasan bölgesinde bazı gelişmeler ve değişimler meydana gelmişti. O dönem Horasan'ın kuzey ve doğu sınırlarına yerleşen Özbek ve Türkmen aşiretleriyle Safeviler arasında Horasan savaş meydanı haline gelmişti. Osmanlılardan sonra Özbekler, Safevi Devleti'nin varlığı üzerine büyük bir tehlike oluşturuyorlardı. Örneğin 1501 ila 1524 tarihleri arasında Şah İsmail Safevi döneminde ve Özbekler Şibekhan olarak bilinen Muhammed Şahbaht adlı liderlerinin önderliğinde bölgeye yönelik büyük bir saldırı yaparak Kerman'a kadar İran'ın doğu bölgelerini ele geçirdi. Bu savaş Şibekhan'ın öldürüldüğü 1510 yılına kadar devam etti. Şah Tahmasp döneminde Özbekler liderleri olan Abdullah Han'ın önderliğinde Horasan'a yönelik 6 saldırı yaptılar. Bundan dolayı Safevi Devleti Özbek saldırılarına karşı koymak için Kürt aşiretlerinden ve diğer milletlerden silahlı güçler toplama mecburiyetinde kaldı. Safevi Şahı, Kürtleri Horasan savaş cephesine göndererek bir taşla iki kuş vurdu. Çünkü geçmişte yaşanan gelişmeler göstermişti ki Safevi Devleti Osmanlılarla var olan rekabetinde Kürtlere güvenmiyordu. Çaldıran Savaşı ve daha sonra yaşanan savaşlarda bu durum ortaya çıkmıştı. Kürtler bu savaşlarda Osmanlı Devleti'nin başarısında etkili bir rol oynadılar. Ayrıca Safevi Devleti Kürdistan'da Kürt aşiretleri ve mirlerinin başkaldırıları karşısında ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Bundan dolayı Safevi Şahı Kürtleri Horasan'a sürerek bir yandan Kürt başkaldırılarından kurtuldu, diğer yandan ise Kürtlerden Özbek saldırılarına karşı askeri bir güç olarak yararlandı.
Yine, araştırmacıların birçoğu ise Kürtlerin Horasan'a sürülmesini esas olarak Büyük Şah Abbas dönemine götürüyorlar.
Ayrıca bazı kaynaklarda Kürt aşiretlerinin Horasan'a sürülmesini Şah Tahmasp'ın dönemine götürüyorlar. Örneğin Şerefhan Bedlisi Şerefname'de Şah Tahmasp'ın 1552 yılı civarında Siyah Mensuri Miri, Mir Halil Bey'i Horasan'a sürdüğünü ve bunun nedeni ise Siyah Mansur'a bağlı Kürtlerin yolları kestiği, kervanları soyduğu ve bölge halkı için sorun yarattıklarına bağlıyor. Başka bir yerde ise Şerefhan Şah Tahmasp'ın Çingini aşiretine karşı saldırısından söz ediyor. Bu aşiretin ileri gelenleri ve reislerinden 500 kişi Horasan üzeri Hindistan'a gitmeye karar veriyor. Hirat'a vardıkları zaman Hirat komutanı Kazakan Tekeli tarafından karşılanıyorlar. Çünkü Şah Tahmasp ile onun arasında sorunlar vardı. Kazakan Tekeli onları Herat ile Kabil arasına düşen Gürcistan'a yerleştiriyor. Belli bir dönem sonra Çingini aşireti güçleniyor ve liderleri Mir Budak Bey Şah Tahmasp'ın ordusunda Özbeklerin saldırılarına karşı büyük bir direniş gösteriyor. 1592 yılında Mir Budak Özbek lideri Abdülmümin Han'ın 30.000 savaşçı gücünü geri püskürtüyor. Büyük Şah Abbas döneminde Kürtlerin Horasan'a sürülmesi, örgütlü bir plan neticesinden ve çok yaygın bir şekilde tatbik edildi. Şah Abbas, 1602 yılında Kuzey Kürdistan'dan, Kafkasya'dan ve Azerbaycan'dan binlerce Kürt ailesini Koçan, Şirvan, Bicnurt, Sebzevar ve Dergiz gibi şehirlere sürdü. Bu Kürtlerden bir kısmı Türkmenistan'a geçerek Aşkabad'a yerleştiler. Bazıları ise Afganistan'ın derinliklerine doğru giderek Herat ve diğer Afgan şehirlerine yerleştiler. Ayrıca Şah Abbas bazı Kürt aşiretlerini ise Kazvin Gölü'nün güneyine Mazenderan ve Gilan bölgesine sürgün etti. Bu aşiretler, Çingini, Hiyasvent, Çemişgezek, Bacalan, Celilvent, Reşvent, Kakavent, Körmani ve Bihatuilerden oluşuyordu. Alman yazar ve doğu bilimcisi Henry Rine, Horasan'a sürgün edilen Kürtlerin sayısını 45.000 aile olarak tespit ediyor. Doğu bilimcisi Frazer ise bu sayının 40.000 aile civarında olduğunu vurguluyor. Fakat, bölgenin durumu, Horasan'ın coğrafi koşullarından dolayı Şah Abbas ancak 15.000 aileyi Horasan'a ulaştırabildi. Kürtlerin Horasan'a göçleri Safevi Devleti'nin yıkılmasından sonra da devam etti. Nadir Şah Efşari döneminde de bazı Kürt aşiretleri Horasan'a sürgün edilerek Koçan ve Şirvan'ın kuzeyindeki dağlara yerleştirildiler. Özellikle 1731 ila 1732 yıllarında Fars, Irak ve Azerbaycan'dan büyük bir kesimi Kürt olan çok sayıda aşiret Horasan'a sürüldü.
Ayrıca Kürtlerin kendileri de Nadir Şah'ın Afganistan ve Hindistan seferlerine katılıyorlardı. Örneğin Kürt tarihçisi Mesçir Kurdistani şöyle yazıyor: Ardlın Miri, Han Ahmed Han ve bir grup Kürdistan ileri geleni 500 süvari ile 1737 yılında Nadir Şah'ın Hindistan seferine katılmıştır. Şah Nadir, 1747 yılında Koçan'da baş gösteren Çemişgezek ve Karaçurlu aşiretlerinin başkaldırısını bastırmak için ordunun başında gittiği bir esnada öldürüldü. Bu olaydan sonra bazı Kürt aşiretleri eski gerçek ülkelerine yani Kürdistan'a döndüler. Bu aşiretler içinde Zent devletini kuran Zent ailesi de vardı. Kerim Han Zent bu aileden geliyor. Bu aile uzun süre Dergiz şehrinde Çepşeli adlı Kürt aşiretinin içinde yaşamıştı. O sürülen Kürtler süreç içinde Kürdistan'ın dışında Kürtlerin yaşadığı geniş bölgeler oluşturdular. Zaman içinde sayıları arttı, coğrafyaları genişledi. Hatta İran'ın kuzeydoğu kesimindeki bazı şehirler Kürt rengini aldı. Bundan dolayı kimi tarihçiler, Kuçan, Şirvan, Dergiz, Bisinörd ve Çinerin gibi şehir ve kazaları Horasan Kürdistanı olarak adlandırıyor. Horasan Kürtleri ya da Horasan Kürtlerinin tanındığı isim olan Kurmançlar geniş aşiret, kabile ve aileler arasında bölünmüşlerdir. Burada hepsini verme imkanımız yok. Bazı büyük aşiretler Horasan Kürtlerinin temelini teşkil etmekteler. Bunlardan biri Çemişgezek aşiretidir. Bu aşiret çeşitli büyük kollara ayrılıyor. Bunlardan biri Zaferanlı'dır. Bu aşiret, Kuçan, Meşt, Bacgiran ve Dergiz şehirleri arasında dağılmıştır. Bu aşiret, Horasan'daki en büyük Kürt aşireti olarak biliniyor. Bu aşiretin liderleri Serdar olarak tanınıyor. Kuçan şehri bu aşiretin esas merkezi olarak biliniyor. Doğu bilimci Frazer 19. yüzyılın ilk yarısında bu aşiretin demografik durumunu 25.000 ya da 30.000 aile olduğunu tespit etmiş. Bu aşiret Safeviler döneminde küçük bir beylik kurabildi ve varlığını Fetih Ali Şah Kaçarı dönemine kadar sürdürebildi. Fetih Ali Şah Kaçari'nin yardımcısı Abbas Mirza 1832 yılında bu mirliği yıktı.
Çemişgezek aşiretinin diğer bir kolu ise Kikanlu'dur. Kikanlu, kendi içinde Zilan ve Milan diye iki ayrı kola ayrılıyor. Ayrıca Horasan'ın birçok bölgesine ve özellikle Bisinörd şehrine dağılan Şadlu ve Karaçorlu adlı aşiretlerinin tümünün aslı Kürt Çemişgezek Mirliği'ne dayanıyor. Bu mirlik Kuzey Kürdistan'da Van Gölü'ne yakındır. Şerefhan Bitlisi uzun bir şekilde bu mirlikten söz ediyor. Bu mirliğin aşiretleri 1598 yılında sürgün edilmişler ve geçici olarak Tahran'ın yakınındaki Veramin Ovası'na yerleştirilmişler.
Daha sonra 1602 yılında Horasan'a kaydırılmışlar. Ayrıca bu aşiretlerin bazıları da Şah Nadir tarafından sürgün edilmişler. 1732 yılında Zenci'in ve Amarlı aşiretleri Şirvan ve Koçan'a yerleştirilmişler. Bu aşiretlerin dışında Balkanlu, Tukanlu, Reşvanlu, Rukkanlu, Zeydanlu ve Şeranlu Koçan şehrine yerleştirilmişler. Şeyanlı aşireti ise Dergiz, Goran ve Çinginiler Nişabur'a ve başka aşiretlerde Horasan başkenti Meşe'de yerleştirilmiş. Horasan Kürtlerinin büyük çoğunluğu şehir ve köylerde yaşıyorlar. Ayrıca bazı Kürt aşiretleri de hala göçebe ve yarı göçebe bir hayat sürdürüyor. Horasan Kürtlerinin kullandığı dil ve toplumsal gelenek ve göreneklerine gelince, çoğu Kürtçenin kuzey lehçesini kullanıyor. Fakat, Farslarla, Türkmenlerle ve Afganlarla birlikte yaşadıklarından dolayı dillerinden değişiklikler olmuş ve tüm bu dillerin karışımı gibi bir şey ortaya çıkmıştır. Hatta o dereceye varmış ki, Henry Field Horasan Kürtleri Lorlar gibiler demektedir. Rus doğu bilimcisi Birizini ise Kürtçeyi doğu ve batı lehçesi olarak sınıflandırıyor. Ona göre Horasan'da yaşayan Kürtlerden Bicunur'da yaşayan Şadlu, Samhan'da yaşayan Zaferanlu ve Karaçorlu Doğu lehçesini kullanıyorlar. Birizini, bu Kürt lehçeleri üzerine olan bu araştırmayı Tahran'da ilişkiye geçtiği bazı Horasan Kürtleriyle yaptığı görüşmelere dayandırıyor. Sadece Horasan Kürtlerinin dillerinde değişim olmadı, aynı zamanda mezheplerinde de değişimler oldu. Horasan Kürtleri birkaç yüzyıldan beri o alanda bulunmaları ve bölge halkıyla yakın ilişkileri ve özellikle Şiilerin kutsal merkezlerinden biri olan Meşe'de yakın olmaları da etkili olmuştur. Tüm bu gelişmeler Horasan Kürtlerinin Şii ve Sünni mezheplerine sahip olmalarını beraberinden getirdi. Horasan Kürtlerinin çoğunluğu Şii mezhebine bağlıdır. Şii Kürtler, Horasan Kürtlerinin %68'ini teşkil etmektedir. Horasan'a yerleşen Kürtlerin sayısını tam olarak tespit etmek çok zor. Ancak elimizde kesin olmayan kimi bilgiler var. Örneğin Mirza Mehmet Hüseyin Han Mustafi 1715 yılında yazdığı Amar-ı Malim Nizami İran adlı eserinde şöyle diyor: Horasan Kürtleri 19 lekten oluşuyor, lek Farsça bir kelimedir. 100.000 anlamında kullanılıyor. Bundan hareketle Horasan Kürtleri 1.900.000 kişi olması gerekir. Bu verilen sayıda bir abartma var. Çünkü bugün dahi Horasan Kürtleri bu sayıya ulaşmıyor. İran'da ilk nüfus sayımı anayasal devrimden sonra 1906 ila 1911 yılları arasında yapıldı. Bu sayımda Horasan Kürtlerinin sayısı 43.350 kişi olarak veriliyor. Bu nüfus sayımı sadece bazı Kürt aşiretlerini kapsamıştı, bundan dolayı gerçekten uzaktır.
Kürdler Horasan'da 1600 köyde ikamet etmekteler. Göçebe aşiretler 5000 aileden oluşuyor. Nüfus sayımı yapanların kendisi, bu işi yalnızca bazı mahallelerde ve köylerde yaptıklarını söylüyorlar.